Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mesela bugün arkadaşlar dediğim gibi e, Agar nokta io'nun şey neydi o? E, güncellenmiş halini oynayacağız. E, ben başlayayım isterseniz. dokuz level oldum bu arada, yani hile falan yapmadım. Öbür videoyu da yükleyince beraber ondan, bundan önce öbür videoyu yükleyeceğim. E, işte her neyse. Hmm, o videoda hem facecam falan var yani. Ve tanımak isteyen tanır yani, ne yapayım. Her neyse. Hmm. Heh. Bu arada hemen başlayalım oyuna. Şöyle şöyle. Arkadaşlar rekorum üç bin. Az sonra da gösteririm. Ee, nedir o, yalan söylüyorsun, onu yapıyorsun, onu yapıyorsun falan. Hiç demeyin. Rekorumu göstereceğim az sonra. Şeyden, tablodan. Ee, sonra on bir dakika falan sürdü. Bak sana, sana şey atarım bak. Aman abi geleceksin. Aman abi. La abi, abi gitme. Ya siz gelin bari ya. Aman abi. Yok ben ben gelmek istemiyorum. Ya ana. Ha tamam, ben şey göstereyim. üç bin yedi yüz elli zamanında on bir dakika, yani on iki dakika falan olmuş. Tutun, bilmiyorum bunun toplamda ne kadar oynadığım falandır. Yani ne kadar puan kazandım. Of çok kaşım. İnşallah şimdi iyi bir rekor yaparız. Bu arada az önce tamam az önce videoya girdim. Bak arada sırada böyle yapıyor. Hmm, kastırıyor. Video ile ilgili falan değil yani bu arada söyleyeyim. O kastırması. Telefonla ilgili bir şey galiba. Ya oluyor arada sırada video çekmiyorken. Zaten videoları artık gelmiyor. Çok az geliyor. Yani hafta sonları çok gelebilir. Bu arada söyleyeyim. Ama hafta içi çekiyor, aa, çekiyorum bu videoyu. Zorunlu tabii. Kanala video gitmiyor. Sonra kanal niye boş kalıyor? FIFA arkadaşlar. Ha bu arada söyleyeyim. FIFA gelmeyebilir. FIFA gelmeyecek galiba. Ama yüklersin devam ederim. İsteğe bağlı. Zaten abone de yok ki. Birkaç kişi istesin. Bir kişi istesin. Çekelim. Yani istediğiniz oyun varsa çekelim. G T A çekecektim. Ee, sonra bir şeyler oldu işte, çekemedim. Ya Android sürümü falan geliştirdim ya. Ya sen yürü git. Adamım. Ya, tamam işte. Biraz gelişelim şöyle. Küçük adam gelsin de şey atacağım. Space atacağım. Heh. Mesela sana atabilir miyim? Atarım. Çok da güzel atarım hem de. Ve çok da güzel yerim seni. Ana yedi la.
Ana ikimiz de yedi adam. Combo yaptı. Vay şerefsiz. Ha, bu arada bir tane skin aldım. Yani bu kadar e, oynamışsın. Skin almadım demeyin çünkü ben ya öf bir, ye, yesin birisi. Böyle oluyor arada sırada. Skinimi kullanacağım. Ya yürü git. Arada sırada böyle çok şöyle isimsiz. Ne verirsin ya? Şu. Bunu aldım işte. Onu. O ya. Oo. Tam istediğim şey oldu. Az önce adam beni F K getirdi. Ben de ona az önce F K getirmiştim. Çok da iyi oldu. Çok da Allah. Adamın ismi Tiger. Tiger diye skin de var zaten. Bak seni yerim abi. Yerim seni. Yerim. Aman abi geleceksin. Bu arada Ahmet Aga'yı çok seviyorum yani. Hastasıyız dede. O kadar yani. Aman abi. Aman abi space atma. Çok iyi, hiç iyi olmaz yani. Senin için de benim için de hiç iyi olmaz. Aman abi yiyeceğim sizi. Aman abi sana ya boşver. Küçük. Oo, aman abi. Aman aman aman. Sana şey atarım ama ben. Space atarım da aman abi. Ya bir düzgünce yerinde durur musun? Ya ya yerinde dursana. Mal. Ağzına sıçayım, bölündüm. Yuh. Benim hemen şu... Ya gelme ya. Adam bölünmüş hemen bana doğru geliyorlar. La yürü git. Bak şimdi adam nasıl bana space atacak. Atma kardeşim. Sorunlu musun? Ya kar bak bu atacak. Bu kesin atacak. Bunların hepsi böyle. Şerefsiz bunlar. Önüne geleni yiyorlar tabii. Bir şey değil. La. Aha. Ah şerefsiz. <laughs> Kırmızı yedi de. Kötü oldu. Tiger. Ana. Ono. Olmadı boşver. Adam zaten iskin de Tiger'mış. Yani şey Agarz gibi. Oo, aman abi. Aman abi geleceksin, zorlama abi. Aa gel abi sana space atarım ben.
Aman abi yiyemedim. <gasps> Çok kötü oldu arasına yedi. Yeniden başlayacağım. Öyle daha iyi oluyor. Etrafında hep e, yemler oluyor. Genellikle. Bak da ya of. Kastırdı zaten. <coughs> İki dakika sonra videoyu bitiririm. iki üç el daha oynayıp. Ya bak. Şu üç üç bin dedim. Hemen yediler. Ya bir, biraz büyüyeyim yeter ya. Bak bir de seviye atlamanın en iyi yanı başta büyük çıkıyorsunuz ya. Adamı direkt yiyorsunuz, kapıyorsunuz. Adam bak yeni doğan birisi, yeni doğacak birisini bekliyor, tamam. Sonra siz başlıyorsunuz adam. Aman abi. <laughs> Komboya gel. yüz kırk dört oldum. Ya şöyle birbirine bir yaklaşır mısın? Aman abi ben seni görmedim, sen de beni görmedin. Aman abi, abi. Ya bunların hepsi böyle şerefsiz ya. Adamı görüyorlar bomboş. Bir tarafı gitmiş zaten. Birleşememiş de yazık garibim. Hemen yiyorlar şerefsizler. Onlar da yesinler. İşler. İşler işler. Sen orada saklanamazsın. Al yem. Yem. Ana yanlışa bastım lan. Allah. Adama yem verecekken kendimi verdim. Ana yedi lan. Ana. Adam hepimiz yedi. Ya bu nasıl iştir ya? Adamı yiyorum, adamlar da beni yiyor. Yam yam çıktık. Her neyse. Kastırma arkadaşım. Video güzel çıkar mı bilmiyorum. İlk videolarım zaten. Ana! O beni nasıl yedi la? O benden büyük müymüş? Ben eşit boydayız sanıyorum. Yedi ya şey. Kaslarını. Ha, ben internetin uzağındayım ya, kasıyor. Drift atıyor o zaman. Abi. Düzgünce durur musun? Aman abi. Yiyeceğim sizi. Aman abi yiyeceğim sizi, zorlama abi. Aman abi bir, birleşme ya. Sakın bak space atayım deme, vallahi çakarım kafanı. Zaten yemez ama olsun.
Bananayı kim sevecek ya? Banana çok saçma. Ya muz. Muz skin'i. Çok saçma bir skin. Ben hiç sevmiyorum. İnşallah baskına uğramayız yani. Baskın dediğimde video çekerken Allah iyi ki basamamışım. Lan! Hemen önümden kaçtı lan. Pikachu. Uy aman Pikachu. Yerim seni. Bak ben kendi yoluma gibi gidiyormuş gibi yapıyorum, sonra adamı fakeliyorum. Çok seviyorum bu hareketi. Aman abi geleceksin bana, zorlama abi. Yedim mi lan? Abi kasım. Aa yedim vallahi yedim. Hadi lan seni yedim, ne güzel olacaktı. Aman abi geleceksin. Ana ne oldu lan? Lag yüzünden hem ölüyordum. Ona nasıl bir lagtır lan bu? Diken çıktı. Dur. Ana. Nasıl bir lagtır lan? Şu adam için şey atmayacağım tabii ki. Level otuz bir falan ne güzel olur. Bak abi sen orada saklanma boşuna. Ama abi bak patlamak istemiyorum. Bak abi. Abi yürü git. İstemiyorum seni burada. Yürü git. Şu level doksan doksan biri bir space atacağım, aklı başına gelecek. Şu banana da uzaklaşsın da. Çünkü o beni yer falan. Hiç uğraşamam. Hiç böyle şeylere gelemem. Ben niye adamlar yiyorum ki? Burada yem mi yemeliyiz. Ya bir de şey nedir? Adam yemeyince falan. Bak ikili combo yapacağım. Ana ikisi de oha, bence bunlar team var ya. Ne oluyor lan? Geleceksin aman abi. Aman abi basamadım. Aman abi geleceksiniz. Ya aman abi çabuk birleş birleş abi. Bir, abi birleş. Zorlama abi. Hadi abi. İkili combo yaptım abi. Sana da atayım mı? Dur şimdi birleşirim de. Boşuna atmış oldum. Bu arada şu an çok atasım var ama atasım da yok. Yani.
Aha. Aman abi. Ben seni yemem doğru. Bak nasıl azalıyor. Aman abi. Abi space atma vallahi bak. Aman abi. Abi yürü git. Abi yürü git. Ya. on level oluyormuşum, ne güzel olur. Az kaldı. Tam video burada bitireyim. Uzatmanın gereği yok. Görüşürüz diyeyim. Ne diyeyim yani. Bugünlük görüşürüz. İyi oyunlar. İyi seyirler.